Hem ayrıca kız kardeşi Melih'in telefonunun Amerika'da sevgilisinin açık olduğunu ne bilelim? Böyle bir yani ah bu da mı şaibe değil? O zaman yani eğer ki kullanılıyorsa, başkalarının storylerine bakıyorsa o şerefsiz kimse böyle bir şey yaptığını niye söylemez de insanlar şaibe durmadan dakika başı şaibe yaratılsın? Bunlar şaibe değil mi? Yani şaibe olmayan ne var sizde? Hayırdır? Ölmüş bir çocuğun üzerinden prim yaptı diyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Öldüğünü bilerek günler önceden yan taraftaki enkazdan gelen sesler, o kepçeyle vinçler oraya gitseydi insanların canları kurtulurdu. Bu deprem Taha Duymaz'dan ibaret mi? Bakın şimdi yayınladığım bir sürü şehitlerimiz var. Hem de Antakya'dan, hem de aynı sokaktan.